Oğlum çok sıkıntı, ben ölüyordum.
Bunda M200 var. Çok iyisin abi. Çok
Ben burada şimdi fişek atacağım, hem seni beklemiş olacağım. Hem de Tokyo'ya gelirler yani.
Çok iyisin.
Can basmadı, çekmeyi oynadı lan. Gidiyordum.
Oy.
Dur bakalım yolcu. Gezin ama kafa atma, tamam, gez gezerken vururuz. Yürü lan. Eğim koyuyorum sürekli her gittiğimizde de adam çıkmıyor artık, beynim durdu. Kafa atma, tamam, gez.
Tamam. Çok iyi.
Buggy'e buggy'e.
Sağdan. Çok iyisin abi, sol ev geliyor.
Dön şimdi eve. Devam. Aa, şurada tek bir. Helal sana. Lan çabuk ol. Ne oldu bana öyle, ben fırladım araçtan, gördün mü?
Yani
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Kaos Kamikaze DBS ile birlikte efsane bir oyun oynayacağız. Hoş geldin Kami.
Hoş buldum abi.
Ne haber?
Bugün bombalıyoruz abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Bomba. Ben bugün tavalıyoruz diyorum ya.
Aynen.
Bombalıyoruz ne?
Diyorsun.
Tavalıyoruz abi bugün.
Tamam abi, atarız, tava da atarız.
Tava atabilecek miyiz acaba?
Ayıp ediyorsun.
Atabilir miyiz? Deneyeceğiz. Ayakta fırlatarak falan böyle.
Bence yaparsın abi sen. Güveniyorum.
Deneyelim mi ama böyle pozisyon olursa oynayalım.
Zor mu? Zor ama imkansız değil abi, yaparız.
Bence de, bence de. Tamam o zaman bakalım. Şimdi Kami, ben bir izleyicilere bir hoş geldiniz arkadaşlar tekrar diyeyim.
Efendim abi.
Arkadaşlar videomuza like atın. Like atın kanka. Seviliyorsunuz. Hadi güzel bir maç oynayalım Kami. Let's go bro. Buyur, ne oldu Kami? Dinliyorum seni.
Diyorum ki abi bu maç çok fena olacak.
Ne olacak mesela?
Çok canlar yanacak.
Dur diyeyim. İyi geceler, iyi sabahlar arkadaşlar. Sol tarafa atlıyoruz biz Gatka bölgesindeki savaş sanatlarına. İyi oyunlar, bol şanslar. Zıplamayın arkadaşlar. Savaşalım. YouTube'a video deniyoruz. İyi sabahlar. Bay bay. <laughs> Mesajı aldılar.
Ha, tamam, bunlar mesaj aldı.
Mesajı aldılar. Sıkıntı yok.
İnşallah. Bu arada Can abi kaç kişi geliyor biliyor musun? Senin arkanda 10 kişi, 20 kişi var. Benim arkamda kaç var bilmiyorum.
Onusunu satayım. Uçak açık, bir de atladığımız yeri söyledik ya çok.
Senin arkanda 20 tane var.
Ulan buraya atlayın diyeceğim, başka yere atlayacaksın ha. Ama o zaman video çıkmaz.
Can abi hepsi. Abi ben sağa doğru iniyorum. Gel bana doğru.
Ben de sağa iniyorum. Sen de
İstersen buraya.
Watch out!
sağa in. Aynen, ben de oraya iniyorum.
Buraya iniyorum.
Ay yerde kalsam ben ortaya ineceğim. Aha var orada silahlar. İn oraya.
Arkamda da var. Bak biri. Geliyorum. Çok iyisin abi, bunu aldım.
I got supplies.
İllerim çalındı. Çok sıkıntı değil.
Sağdan oynayalım abi istersen.
Olur.
Önümde biri var.
Lan.
Sen vur, sen vur, sen vur.
Kilimi çaldı abi, gel içeri ya.
Oğlum çok sıkıntı, ben ölüyordum.
Bunda M200 var.
Üstüne dikkat et.
Atladı galiba.
Oy.
Deli la bu. Atladı var abi. Helal. Cana burada vardı.
Dikkat et bir tanem.
Önümde. Oğlum ne döndüm ona lan. Adam geliyor abi. Aa vurdum abi. <laughs> Cenab arkanda biri var.
Lan.
Ah be ezdi beni abi.
Onu yumruklayayım mı?
Yok yok abi vur vur. Bir şey yapma öyle bir şey. Vur.
Öyle mi?
Abi ben ne denedim biliyor musun Can abi? O geliyor bak geliyor üstüne zıplayıp bir koyayım dedim.
Ne?
<laughs> Pompalıyla.
Yaptın da. Yapmadın mı?
Olmadı ama abi. Ya hasar attım abi, bayılmadı ama. Hasar attım bayılmadı.
Aa, şansıma tüküreyim.
Aa.
Lan silah alıyordum.
Kaç kim var abi?
Ya bir boş ver, sen gelir misin?
Daha çok çok var abi, istiyorsan devam edelim. Ben gelirim.
Devam edelim. Gelirsen iyi olur.
Ya ölürsen kuleye atlayacağım direkt. Abi vuruyor ya.
Çekti beni. Çok kalabalık ama bura. Gel gel.
Tam bir daha geliyorum abi oraya o zaman.
Bu buz kesi yumruklamazsam benim de adım mezarcı değil. Oğlum kaçacak delik bul.
Abi.
Girdi bak.
Ben o hareketi yapmayaydım iyiydi. Sattım gene.
Lan bir şey olmaz ya. Ah be. Oğlum çok iyi maçtı lan. Benim bir sürü kilim de gitti orada.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Devamı gelir. Abi sen sağdaydın, ben fark ettim de. Ben solda vurdum, sen sağda vurdun.
Ah ah. Ya ben çok vuramadım ama hani şeydi yani. Oyun dönecekti yani.
Ya şu an şu uçağın gidişi benim hayatım ömrümü bitirdi yemin ediyorum.
Baksana. Bir sürü kill de gelecekti bana.
Niye o kadar yavaş ya?
Ben de abi ya tin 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 tin. Hatta ben bir tur şöyle bir gezineyim Instagram, WhatsApp. Vallahi diyorum ya, o derece kötü gidiyor.
<laughs> Vallahi mesajlara bakın. Seni orada biliyor herkes.
Aha, herkes oraya geliyor.
Ben çatıyı iner oraya temizlerim şimdi.
Sen oraya git, ben buraya indim lan. Vallahi bekleyemeyeceğim ta oraya kadar.
Ölmem ben ya. Vuracağım burayı. O pompalımı geri istiyorum. Çok iyisin abi.
Yok be, boştu. Ne bir şey buldum. Cinim ben. Benim şimdi pusu atmam lazım. Ölme oralarda.
Ölüyorum abi.
Vallahi kalabalık mı?
Çok var abi bende.
Hayda, keşke gelseydim oraya. Biraz sabredersen gelirim. Oğlum içinden geçtim piyasanın lan sen. Konuş.
Efendim abi?
Konuş lan, ne yapıyorsun?
Ben bombalıyorum abi burayı.
Kami. Oğlum keşke oraya gelsem. Çok kalabalıkmış orası.
Çok çok. Hala takım var.
Lan bizim orada olduğumuzu biliyorlar ya, ondan geliyorlar o zaman.
Şu an bile 10 kilim oldu zaten.
10 ki bende 5. İlk defa video çekerken biri benim kili geçecek.
Vay, 2 kişi kaldı altında.
Başka kimse yok mu orada?
2 kaldı abi son.
Tamam hadi vurursun herhalde, o kadar vurdun.
Çok iyisin abi.
Bunlar bizim şey. Bizimce vurduklarımız. Bizim oraya geliyorlarmış.
Tamam bitirdim abi.
Temiz mi orası? Bin gel bir şeye.
Seni vuranı da vurdum.
Eline sağlık. Ben de Tokilere gidiyorum.
Yok abi. Adam bunu aldı gitti abi adam.
İyi boş ver boş ver gel sen de.
Bu UMP ile denediğim hareketlere bak. Direkt buggy alıp geliyor.
Vallahi ben de One Man Squad video çekiyorum gibi.
<laughs> Ayrı ayrı yerlerdeyiz abi. DBS.
Allah.
Geliyorum abi. Neredesin abi sen?
Bum.
School'dasın. Çok iyisin abi. Başka var mı?
Eyvallah. Yok. Ben burada şimdi fişek atacağım, hem seni beklemiş olacağım. Hem de Toki'ye gelirler yani.
Gelir abi gelir. Raşat'tan illa bir tayfa vardır.
Vardır var. Olur o iş. İyi oldu bu ya. Sadece kancam yok benim ya. Atıyoruz ya.
Ya atacağım ben sana geleyim.
Aldın mı fazla?
Vallahi bir tane var bende var.
Ya onu da atma canım da.
Bende de zaten DBS var abi. Kanca gerek yok direkt girerim ben. <laughs> Düz.
Hayır hayır hayır. İyi vuruyor.
Benim mekan.
Güzel vurdu çocuk. Cover'dayım ben. Ama canı az, can basacak. Çekemedi çekemedi, geldim. Can basmadı, çekmeyi oynadı lan. Gidiyordum. Ona çok kızdım.
Bunu atarım abi. Geldi.
Thank you.
Kafa attı.
Aldın mı finish'i?
<laughs> Animasyonda yakalandı çocuk herhalde.
Aldın mı DBS'i ağzına?
Benim bir mermi işlemedi bile adama.
Abi Allah'tan dükkan kurmuşsun buraya. Ha biri sıkıyor. Burada çatta.
Marked a location.
Ya nasıl hiç ateş etmiyor ona ya bak. Ya bir kafası gözüküyor sadece. Yukarı araba durmuş lan, yeni mi durdu?
Marked a location.
Bu çocuk olabilir abi.
Yok.
Bizim drop geldi mi?
Aa, geldi de işimize yarayan bir şey yok. Gidelim mi oraya kafaya?
I've
Dur bakalım yolcu. Gezin ama kafa atma, tamam mı? Gez gezerken vururuz.
Nerede la bu?
Bilmiyorum, dur bakalım yol.
Yok abi gitmiş bu ya.
Allah Allah. Parma falan hiç inmedik, oralara mı insek?
Ha doğru.
Hiç gitmedik oralara ya. Lan fişeğe kimse kafaya gelmedi ya, ben ona şaşırdım.
Abi yatıyor millet ya.
Ya ciddiyim ya, yatıyor.
Abi yapılıyor denedin yapılıyor da olmadı.
Şey denedim. Niye olmadı?
Abi o galiba şoförü yapıyor biliyor onu. Neye gülüyorsun lan? Neye gülüyorsun?
Kim gülüyor?
Bak şimdi abi yapayım ben sana onu.
Yapma yapma, hadi gidelim.
<clears throat> Yaman da başka bir şey gülüyor herhalde.
Yaman'ın ağzına sıçarım, o telefona gelirsen var ya. Bizim canlanmalar gitti ha bu arada.
Burada abi bak adam. Sağda adam gördüm abi.
Ben göremedim.
Evet. Önümüzde. Burada.
Watch out!
Gel abi sola cross koy. Soldan bakacak. İçeride.
Watch out!
Vurmadım onu. Vurursun abi. Bir kişi. Burada tam burada.
Marked a location.
Tam orada. Ne yapıyor lan? Delirdi delilendi.
Vurmasana.
Ne işler çıkacak abi. Geldi.
I got supplies.
Oy! <laughs> Koşu yoluna gitti. <laughs>
Vallahi öyle oldu ya garibim ya vallahi bak.
Diyor bana yumruk atıyor kaç.
Ay, öcünü fena alır bu adam.
Bir canı var mı acaba? Gerçi bayıldı bu. Buraya mı baksak acaba?
Bayıldıysa var mıdır demektir.
Evet evet. Ben bir an dedim tava yok.
Ulan ya.
Aha.
Lan biliyordum orada adam olduğunu da emin değildim. Dikine gitsen sağlı.
Ne yapıyor?
Sağlı git, sağda tam.
Tam sağda yatıyor abi.
Aha.
Helalsin abi. Tamam.
O bu değil de tava fena oldu ya çocuğa.
Bu başka. Onun kankası.
Oha iki kişi var.
İki kişi. Abi girdik vurduk ya.
Lan düşsene.
Ne oluyor?
Oğlum buz çıkıyor, adamlar hasar yemiyor lan. Şey diyeyim, ikimiz de çıkalım mı yoksa ben dışarıdan mı bekleyeyim?
Abi bence biz sola ben bindim sen de sağa bin.
Birini hak. Seri çık direkt.
Tepeden değil mi?
Tepeye çık direkt. Aha. En zirvede.
Groza'sı var abi bir saniye.
Helal.
Aldın mı Groza'yı? Bu red zone ne ya? Abi bu iyi adam var. 20 kişi var.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Herhangi bir fight'ta çağırırsın hemen sen.
Patlar mı?
Patlamaz daha o. Çok canı var lan. Nasıl patlatacaklar? Sola adam indi. Roketliyor. Şurada. Roket çağırdı şuraya. Sol tarafa.
Tamam abi.
Buradan çıkın. Bas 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 bas.
Kafa atıyorum. Benzin bitti.
Ay.
Benzin bitti. Şu uzağa gitmiş ya. Ben bir araba çağırayım en iyisi.
I'm summoning a vehicle.
Galiba gitmiş ya. Aga be.
Abi arkanda. Bir dur Arda, ne yapıyorsun sen, gözünü seveyim. Aha.
Kaçıyor kaçıyor. Spreyle onu. Vurulur o, vurulur. Lan.
Bu arada headshot attım abi.
Ya biliyordum burada bir yerde olduğunu da bir tanem işte emin değildim ya.
Gel abi araba geldi. Yok sıkıntı yok. Gel abi arabayı alalım. Öyle bir yerinde o ya.
Oyun kalabalık ama kill bulamıyoruz ha, farkında mısın? Fight döndüremedik. Nereye indi o?
Nereye gittin kanka sen? Ha, buraya bir yerin indiydi ya. Bir tepeye bakacağım abi.
Devam et bakalım ya.
Tepe belki doldur.
Eğim koyuyorum sürekli her gittiğimizde de adam çıkmıyor artık, beynim durdu. Sola doğru in bakalım bir Tokilere.
Turnuva desek.
Tokilerden araçla çıkanlar olabilir şimdi. Aha dolu dolu, bayağı dolu.
Oo adam var abi Tokyo'da.
Bak burada bekleyelim. Çıktıklarında vuralım. Sağda kal.
Şu çukura girsem var ya anlamazlar abi.
Aha anlamadan sonra peşlerine düş. Çıktılar çıktılar, bas. Lan tek başına lan bu. Kaç dostum, alan dışı kaç. Öyle tekerini atıyor. Bak yeter bunu buraya inşallah. Teker gitti. Ez. Ez.
I've
Neyse vurayım, devam et.
Sen vur.
located the next play zone.
Sen vur abi boş ver. Abi zona bak nasıl çekti buraya.
Lan tekere sıkıyorum, headshot gitti çocuğa ya. 20 kişi var, oyun alanı çok küçük.
Alan ölmedi alan.
Hadi hadi. Gez gez vur.
Vallahi abi soldan toplarız bence.
Gez gez vur dostum. Durma işte, tamam gezin dur.
Sağa doludur. Evet dolu. Vuruyorum kafaya abi yoksa.
Gez gez. Bir tur iki tur gez.
Burada çatladır ya o yüzden ama biz burada çat dolu abi çatlalar.
Bir iki tur gezsen.
Diğer çatıda ben. Getirme. Tamam yeter, bekle şimdi. Gel gel. O onu kaldırmak zorunda.
Tamam abi diye o zaten kalacak senin önüne sen.
Hı. Takasa girmiş olduk.
Bir bombaya abi iki kill.
Sen sprey atsana buradan sonra soldan.
Can abi burada ne yapıyormuş?
Watch out!
Vallahi bilmiyorum. Onu vurdum ben.
Abi
Thank you.
O sprey at aynen.
ben darlıyorum. Bu bomba atmasın sen. Atladı abi bir tanesi.
Dışarıda atladı.
Çok iyisin. Çatıya bir tane molotof atıyorum.
Bu ses, bunu yumruklayacağım ben.
Tamam.
Dışarıda, o da dışarıda, o da dışarıda, o da dışarıda. En sağ. Tamam içerideyim ben, sıkıntı yok. Eline sağlık. Bu çocuk şeydi ya, benim tilt olduğumdu ya.
Geldim abi. Ben bunu iki kere vurdum abi. <laughs> İki kere vurdum ben abi ben.
Lan ya.
Uğraşırım.
Hepsi atlamış lan çatıda. Biri daha var sanıyordum ben. Oğlum ne nak yedim bugün be Kami.
Abi olur öyle bazen. Ben bugün hiç oynayamadım ama bana bakıyorsun. Turnuvada lezaret oynadım ya.
Ya bazen oluyor öyle ya.
Oluyor bazen.
Ben mesela video çekerken de hep kill alma hırsıyla oynuyorum ya.
Abi.
Hadi bas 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 bas. Abi adam bulamıyoruz YouTube.
Bir şey yok.
Vallahi diyorum bak ya.
Aha abi adam. Abi zıplamayın.
Yapma kanka. Devam et, bunları sonra da vururuz ya.
Yani burada bir olabilir. Ya.
Yok.
I've located the next play
Abi sol ev olabilir. Evet evet
Evet evet, oraya kap
zone.
evet evet. Giriyorum abi.
gez dur, orada gez. Kafa atma, tamam mı, gez.
Tamam. Çok iyisin abi. Solda var hala. Sağdan biri geliyor.
Bagiye bagiye.
Çok iyisin abi, sol ev geliyor.
Dön şimdi eve.
Abi. Çok iyisin abi.
Devam.
Bitti sanırım. Bura bitti abi.
Biri daha var burada var.
Abi var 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 var. Çok iyisin abi.
Canı bir tur daha at aynı şekilde.
Tamam. Dönüyorum bir daha.
O tepeyi görsen tepeden vuracağım.
Burada biri. Burada bak.
Lan aim inmiyor. Lan.
Ne yapıyor lan bunlar?
Their vehicle is smoking.
Lan şurada tek bir. Helal sana. Lan çabuk ol. Ne oldu bana öyle, ben fırladım araçtan, gördün mü?
Yani
Kanka
Ya.
abicim böyle bir saçma var.
elinize sağlık kral.
Allah <laughs> peygamber aşkına altıma sıçtım ya.
Ne oldu lan?
Cihan abi selamünaleyküm.
Thank you.
Aleykümselam kral, ne haber ya?
İyi valla. Valla çok uzun zamandır senin takipçiyim. Seni izliyorum falan vesaire.
Canım ne döndük öyle Mevlana gibi.
Çok uzun zamandır PUBG'de denk gelmiyoruz.
Eyvallah kral, sağ ol.
Hiç görmüyoruz.
Ya çok oyun oynamıyoruz biz de ya, işte video çekiyoruz falan. Dikkat et kendine, tamam mı? Adın da bir selam yollayayım. Nerede? Dur. Lan seni göremiyorum. Memo seviliyorsun kral.
Burada burada.
<laughs> Hadi iyi oyunlar, iyi geceler.
Devam abi.
Tanıdık ya bizden.
5 kişi.
Bak buradan zevkli oldu işte bak fight değil mi?
Abi üstte araba var.
Sol sol alt sol alt.
Evet evet. Aha solda da var. Geliyoruz. Aha bak.
Bu zıplıyor ya. Bunu sal, bunu sal, bunu sal. Sağdan git. Savaşsınlar ya. Neredeler? Bir yerlerde yatıyorlar ama nerede bilmiyorum.
Ya da sağ ev.
Sahilde yoktur bence.
Sağ evde de yok.
Ve yatıyor burada.
Abi yatıyor.
Tamam bırak bırak, öldürmeyelim, devam et, gez.
Çok iyisin.
Arabayla gezsen ben seviyorum böyle ya.
Şu an abi bunlar.
Oğlum harbi ana oyun alanı öldü lan. Abi önümde yatıyor.
Abi yatıyor.
Alana gidiyordu.
Furki. Alana gidiyordum Furki. Oğlum 3 kişi kalmış zaten lan.
Şimdi biri var abi. Arka çimde biri var abi. Sağdakinde. Yok mu lan?
Oğlum nerede lan?
Biri var abi sanki.
Sol alt kaldı ya.
Yanlış görmüşüm abi, yanlış görmüşüm.
Sol alt kaldı sadece.
Evin içine bakalım şöyle bir yavaştan.
Yok yok, burada yok.
Orada. Abi senin leşin gelmedi, kaldırdı ha onu.
Yok yok, geldi.
Oo, nereden bulacağız biz bunları be? Başım döndü daha, yeter daha.
Abi harbi benimle döndü lan, bu ne? Oğlum çıkıp vuruyorlarmış bizi.
Beyler çıkın.
Üf. İnşallah ya. Böyle aha.
Çıkın vurun da ateş edin. Aha burada. Yerde abi.
Vurmayacağım ya.
Leon abi. Çok iyisin abi.
Vurmayacaktım ya.
Ha burada abi, taşta.
Mezarcı.
Selamünaleyküm kral, ne haber?
Aleykümselam abi. Yemin ediyorum bir saattir seni bekliyorum burada.
Vallahi inan biz de bir saatte seni bekliyoruz ha.
<laughs> Abi beni niye vurdun ya?
Ne haber?
Summoning a vehicle.
Ya özür dilerim kanka, vurmak zorundaydım ya.
Video çıkarız be reis.
Bin kanka bin, gezelim.
Abi
Sessizce yatıyordum ben ne güzel kayanın dibinde.
Can abi al, Can abi al alan dışına götür abi.
sizi çok seviyoruz abi.
Aynen. Ne yapıyordun?
Al alan dışına götür. Gider alan dışına.
Kayanın dibinde yatıyordu benim abim burada.
Ha, birini vurdum da ama saldım onu, öldürmedim. Ya vallahi kanka, isim neydi bu arada?
Ya vallahi birimizin Murat, birimizin Efe abi.
Murat ve Efe, selamlar olsun kral. Var mı isteğin?
Yok abi, çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ol abi.
Biz teşekkür ederiz. İyi oyunlar, iyi oyunlar kral, seviliyorsunuz. Let's go.
Ne oldu lan?
Aa, atladı da düştü.
<laughs> Atla.
Atladı.
Atla.
<laughs> 21.
Kaç kilo aldın abi?
Onu almadık, 21.
Güzel abi gene ya.
Güzel güzel.
Beraber işimiz var.
Ya çıkmıyor kill, çıkmıyor ki oyun çıkmıyor, bizlik bir suç yok ama eline koluna sağlık, ben zevk aldığım oyunlardan bir tanesi. O son o arabayla döndüğümüz yerler zevkli.
Çok güzel o ev yeri çok iyiydi. <laughs> Farklı adamlar camdan vurdun ha.
Evet. Ayakta tava fırlattığımız da iyiydi.
Oo, o da iyiydi. Ya buradan çıktı abi, 3-4 klip var orada ya en az.
Aynen aynen aynen.
İyiydi iyiydi.
Eline koluna sağlık, hadi dikkat et kendine.
Hasara bak abi.
Kaç?
5K hasar.
5K hasar var, 5.5K.
5K hasar.
Kami teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için, çok sağ ol.
Canım nerede? Canım nerede? Tamam o zaman abi, görüşürüz.
YouTube'a bir şeyler söylüyor musun?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelmesi için like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Eyvallah kral.
Bence abi diyebileceğim en güzel şey dedim.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günleriniz olsun. Bay bay.